Herkese merhabalar. Bu bölümde dünya turuna nasıl çıkmaya karar verdiğimi, bunu özellikle nasıl tek başıma yapmaya karar verdiğimi ve bu seyahatim esnasında beni en çok etkileyen anılarımı anlatacağım.
Life is harder than I like to think, but it's easy when you're by my side. No point in calling, you just have to see the fundamentals of our love.
Tekrardan merhaba <laughs> diyerekten öncelikle beni bu videoyla ilk defa izleyecek olanlar için kendimi tanıtmak istiyorum. iki bin on altı yılında otuz yaşındayken Türkiye'deki hayatımdan memnun olmadığımı, ne işimden ne özel hayatımdan hiç mutlu olmadığımı anlayarak e, işimden istifa ettim. E, Türkiye'den ayrılarak Londra'ya taşındım. iki bin on dokuz yılından beri de altı ay Londra'da, altı ay dünyayı gezerek hayatımı bu şekilde sürdürüyorum. İlk altı aylık uzun Asya seyahatime Tayland'dan başladım. Daha sonrasında Laos, Kamboçya, Vietnam, Filipinler ve Malezya'ya gittim. Ee, sonra İngiltere'ye geri döndüm. Ee, tekrardan e, paramı biriktirdim ve e, iki bin yirmi yılında da Hindistan ve Sri Lanka'ya e, gittim. Ancak tabii ki de işler planladığım gibi olmadı. Korona yüzünden seyahatimi üç ayda bitirmek durumunda kaldım. Şu anda da tabii ki de ufukta yeni planlar var. Kadınlar Günü dolayısıyla Bahçeşehir Üniversitesi tıp öğrencilerinin gerçekleştirdiği Dünyada Kadın Olmak konulu bir etkinliğe katıldım. Oradaki sorular bana böyle tekrardan o seyahatlerimi hatırlattı. Orada yaşadığım duygular tekrardan geri geldi. Ben de bu böyle yoğun duygular etkisindeyken kamerayı açıp konuşmaya karar verdim. Hem böyle şeyi hissettim sorulara cevap verirken, e, o e, çıkmadan önceki, seyahatime çıkmadan önceki böyle o heyecanlar falan, böyle karnımdaki bu kelebekler falan tekrardan böyle bir geri geldi. Herhalde bunda şeyin de etkisi var. Uzun süredir tabii korona yüzünden evlere tıkıldık. Onun da bir etkisinden dolayı bilmiyorum, şu anda içim böyle pır pır ediyor yani. Sanki yarın böyle bir yolculuğa çıkacakmışım gibi hissediyorum. O derece heyecanlıyım. E, bu seyahatime çıkmadan önce çok korkuyordum gerçekten. Hem çok istiyorum bir taraftan, çünkü yıllardır böyle hayalini kurduğum bir şey. Evet, bir gün yapacağım, ben de bir gün çıkacağım, ben de bir gün bu istediğim hayali yapacağım deyip o hep bir günü de böyle ertelemeye çalıştığım bir plandı. Çünkü bir taraftan diyorum ya, hani hem gitmek istiyorum hem hayalimi gerçekleştirmek istiyorum ama bir taraftan da korkuyorum. Yani gerçekten korkuyorum. Böyle büyük bir adım çünkü. Zaten ilk önce hep bu planın içerisine başkalarını da dahil etmeye çalıştım. Arkadaşlarıma dedim işte gelin şöyle yapalım, gelin buraya gidelim, bakın çok güzel falan diye. Ama e, tabii ki o onların planı değildi, onların hayali değildi. Bu benim hayalimdi. E, ve de kimse benimle bu yola çıkmak istemedi. Ve de biraz böyle hani durdum, düşündüm. Böyle kendime şey dedim. Evet kızım, bunu yapmak istiyorsun.
Çok istiyorsun hem de ama korkuyorsun. Neden tek başına olmaktan korkuyorsun? Tek başına bunu becerememekten, yapamamaktan korkuyorsun. Ama bir de şey tarafı da vardı. Evet, bu korkular var ama sen bu korkuları yenik düşersen bu hayalini hiçbir zaman gerçekleştiremeyeceksin. Ondan sonra yıllar ilerlediği zaman kendine ne diye cevap vereceksin? Neden ben bunu yapmadım dediğinde nasıl bir cevap vereceksin kendi kendine diye düşündüm. Ondan sonra e, bu yola tek başıma çıkmaya karar verdim. Seyahatin ilk başlarında, hatta bir buçuk ayı, ilk bir buçuk ayında diyeyim ben size, hep böyle yine ufaktan ufaktan böyle içimde böyle biraz tedirginlikler vardı. İşte e, ne bileyim hani o konakladığım yerden ayrılmadan önce bir sonraki e, lokasyonum için mutlaka işte kalacağım yerlere bakmaya çalışıyordum. E, işte oradan oraya nasıl giderim e, diye hani bakmaya çalışıyordum ki bir sonraki yere gitme planım mesela üç dört gün sonrası. O anın tadını çıkarmaktansa üç dört gün sonrasının hep planlarını yapmaya çalışıyordum. Bu tabii ki de biraz yine hala tedirginlikten, hala böyle içimde duyduğum korkulardan. Bunu aşmamda bir olay bana çok yardımcı oldu. Bu seyahatimin ve aslında hayatımın dönüm noktalarından biridir diyebilirim. Kamboçya'nın başkenti Phnom Penh'deki Soykırım Müzesi'ni e, ziyaretim gerçekten beni çok değiştirdi diyebilirim. Soykırım Müzesi ve Kamboçya'nın tarihiyle ilgili çok kısa bilgi vereyim bu anıya geçmeden önce. bin dokuz yüz yetmişlerde e, Kamboçya yönetimindeki Kızıl Kmerler ülkeyi tamamıyla böyle bir tarım ülkesi yapmaya çalışıyorlar. İşte şeye, eğitime, işte bilgiye, e, teknolojiye karşılar ve bu yüzden de okulları, işte bankaları, tapınakları falan her yeri e, kapatıyorlar ve bütün insanları tarlalara çalışmaya gönderiyorlar. İşte meslek sahibi eğitimli insanları bayağı kötü bir şekilde işkence yapıyorlar ve bazıları zaten bu işkence veya açlıktan e, ölüyorlar. Hani eğitimli kategorisine gözlük takanlar bile dahil oluyor. Yani gözlük takıyorsan eğitimli görülüyorsun ya da ellerinin içerisinde hiç nasır yoksa bu da senin eğitimli olduğunu, yani tarlada daha öncesinden hiç çalışmadığının bir belirtisi. O zaman da dediğim gibi korkunç işkencelere maruz kalıyorsun. Bu bilgiyi zaten ben hani ülkeleri ziyaret etmeden önce ülke hakkındaki bilgileri okuyorum, işte videolarda izliyorum. Hani o ülkeye gittiğimde bu konularla alakalı bilgi sahibi oluyorum. Ama hiçbir zaman okuduğunuz şey ya da izlediğiniz şey kendi gözünüzle gördüğünüzle aynısı olmuyor. Soykırım Müzesi'ni ziyaret ettiğimde bunu daha iyi anladım. Aslında müze dediğim eskiden okul olan bir yerin işkence yeri ve hapishaneye dönüştürülmüş hali aslında. Yani orası eskiden okulmuş ama Kızıl Kmerler döneminde okul kapatılıp orası hapishaneye çevrilmiş. Müzeyi e, şeyle, audio guide'la geziyorsunuz. Yani böyle odadan odaya geçerken orada yaşanan olayları zaten orada resimlerde görüyorsunuz. Artı Orada yaşayanların hikayesini işte kulağınızdaki audio guide'dan e, dinliyorsunuz. Zaten odadan odaya geçerken o hikayelerden falan çok etkilenmeye başlamıştım. Hani <laughs> biraz kendimi zor tutuyordum açıkçası. Hani ağlamamak için böyle boğazım falan düğümlenmişti. Ondan sonra <laughs> bak şimdi o güne yine gittim. Neyse bütün müzeyi gezdim, dolaştım. Ondan sonra şeyden çıktım, müzeden çıktım. Orada bir tane bir stand vardı. Kitap satılıyordu falan. Önünde de böyle bir yaşlı adam vardı. Yanında bir genç çocuk vardı. Ondan sonra işte neyse böyle hani gittim baktım ne yapılıyor, ne satılıyor falan diye. Sonra o yaşlı adam böyle bir fotoğrafı göster gösteriyordu bana. O kendisiymiş fotoğrafta gösterdiği kişi. O soykırım müzesinden sadece birkaç kişi kurtulmuş. O kurtulan birkaç kişi de meslekleri sayesinde işte hani diyelim ki birisi fotoğrafçı, işte birisi hani elektrikçi tarzındaki mesleklerinden dolayı hani Kızıl Kmerlere yardımcı olabileceklerinden dolayı onları işte şey yapıyorlar, hani öldürmüyorlar işlerine yaradıkları için. O adam da Bo Meng ismi, oradan kurtulan birkaç kişiden biriymiş. Bana böyle fotoğrafları gösterdi. Ondan sonra karısının fotoğrafını gösterdi orada. Karısı işte orada hayatını kaybetmiş. O fotoğrafı gösterdikten sonra ben zaten kilitlendim. Yani birden birdenbire zaten böyle işte şey birden gözyaşları <laughs> böyle sel oldu gitti zaten orada. Onlar işte Bo Meng'le yanındaki tercüman çocuk işte beni yatıştırmaya çalışıyor. İşte bana peçete falan veriyor. Müzeyi gezerken o kadar böyle hani tutmuşum ki kendimi. O anda dediğim gibi hani birdenbire döküldü bütün gözyaşları falan. Ee, sonra da durduramadım. Bayağı işte kötü oldum falan, oturdum orada. Ama beni en çok etkileyen şey Soykırım Müzesi'ndeki o yaşanılan acıların ziyade ve çok kötü şeyler yaşanmış. Ama benim orada yani etkilendiğim şey Bo Meng'in, o oradan kurtulan adamın bana o fotoğrafları gösterirken ki gözlerinin içindeki ışıltıydı. Yani nasıl anlatayım size? Hani insanlar, biz bazen o kadar küçük şeyleri yaşayıp o kadar küçük sorunları böyle takıyoruz ki hani onlarla bile baş edemezken düşünün. Hani adam neler yaşamış ya. Adam ne günler ne acılar yaşamış ama ona rağmen o fotoğrafı gösterirken gözlerinde acı, kin, nefret yoktu yani. Gözlerinde hayat ışıltısı vardı. Ben bunu gördüğümde böyle imrendim. Gerçekten imrendim. Yani insan bu kadar acıyı yaşayıp nasıl yaşam enerjisi olur içerisinde? Yani o olayı tamamen içinde affetmiş, geçmiş, bitirmiş. Şu anda hayatını yaşıyor. Ama yaşadığı o anları kesinlikle unutmamış tabii ki. Onu hafızasından çıkarmamış. Kitap yazmış, oradaki yaşadıkları, yaşadığı şeyleri anlatmış ve her gün o müzeye gelerek Orada karşılaştığı insanlara o günleri anlatıyor. Yani o günleri unutmamış ama orada da kalmamış yani. Ben ne zaman böyle hani o güne gitsem hep böyle bu şeyler geliyor yine, böyle bir duygular çok ağırlıklı olarak geliyor. Yani gerçekten çok çok hayranlık duymuştum yani. Bowmank'e gerçekten çok büyük hayranlık duymuştum. İmrenmiştim yani. Nasıl yapabiliyor bunu diye. Ondan sonra işte şeye gittikten sonra hostele döndüm. İki gün ben kendime gelemedim gerçekten. Ağla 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 böyle Bowmank'le karşılaştığım anı düşündüğüm anda yine böyle hüngür hüngür ağlamaya başlıyorum. İşte telefonda arkadaşlarıma ya da anneme işte hani o günü anlatırken falan yok konuşamıyorum yani. Hani ağlamaktan konuşamıyorum. Bu iki gün boyunca sürdü. Aslında neden ağladığımı da hani çok böyle neden ağladığını da bilmiyorum. Evet imrendim. Evet yaşanılan duygular çok acı ama iki gün boyunca hani neden ağladım bilmiyorum. Yani içimdeki demek ki o bütün her şeyi böyle bir dökme anı gelmiş benim için. Ondan sonra iki günden sonra böyle içim o kadar hafiflemiş hissettim ki size anlatamam bu duygu. İlk defa öyle bir duygu yaşadım. O kadar hafif olma duygusunu. Bilmiyorum, o günden beri de hiç öyle bir şey hissetmedim yani. Böyle bir aydınlanma anı mı desem, e, ne desem bilemiyorum o hani o anı nasıl tanımlarım ama yemin ediyorum size bakın hiç abartısız böyle sanki her şeyle bir böyle bir bağım varmış gibi hissettim. Yani nasıl desem sanki böyle bir ağaca bakıyorum, yaprağın kıpırdanışını sanki böyle ben de hissediyorum gibiydi. Belki şu anda söylediklerim size abartılı geliyor olabilir. Ee, ama inanın bunu hissettim yani. Bilmiyorum, sanki o havayı bile hissedebiliyorum gibi geldi bana. İşte o burnumdan aldığım nefesi, bizim çok basit olarak gördüğümüz olayları bile o anda içimde öyle bir coşku patlaması olarak hissediyordum ki böyle ne bileyim ya diyorum iyi ki, iyi ki yapmışım ben bunu. Zaten o günden sonra e, hani böyle daha öncesinden bahsetmiştim işte hani nerede kalacağım, işte oradan oraya nasıl gideceğim falan tarzı hep böyle kafamda endişeler, soru işaretleri falan vardı. O günden sonra tamamıyla silindi. Yani kendimi e, yola çıkışımın bir buçuk ay sonrasında tamamıyla o yolda hissettim kendimi. Artık ben bunu yapıyorum. Hani tüm böyle kanımdaki hücrelerde bunu hissettim. O günden sonra dedim ya böyle daha böyle akışına bıraktım olayları. Her gün o kadar güzel oldu ki yani her günüm çok güzel geçti. He, o günlerde ne yaptın desem belki bütün gün boyunca hiçbir şey yapmadığım günlerde bile Tamamıyla her anın tadını çıkardım. İyi ki dedim sen bunu yaptın ya, iyi ki bu yola çıktın, iyi ki kimse seninle gelmiyor diye bunu yapmaktan vazgeçmedin ki iyi ki de böyle olmuş. Çünkü insan tek başınayken bazı şeyleri daha güzel keşfedebiliyor. Yani tek başınayken o kendi içine daha çok dönebiliyorsun. Kendini daha iyi tanımlayabiliyorsun. Kendinle daha çok vakit geçirebiliyorsun. Dedim iyi ki de kimse benimle gelmemiş. Her günün tadını çıkarmaya başladım o andan sonra. Her gün yeni bir insanla sohbet etmeye başladım. Her gün yeni bir yemeğin tadına baktım. Her gün yeni bir kelime öğrendim gittiğim ülkenin diline ait. Her gün yeni bir şey gördüm. Yolculuğumda çok güzel insanlarla tanıştım ki çoğuyla hala iletişimim devam ediyor. Çünkü yolda tanışılan arkadaşlıklar gerçekten çok farklı. Yani şimdi ben size bu deneyimimi, ne hissettiğimi size anlatıyorum ama az çok e, yola çıkan insan genellikle hep bu tarz böyle bir farkındalık yaşıyor. Zaten bu, bu yüzden hani bundan vazgeçemiyorlar. Çünkü gerçekten çok güzel hissediyorsunuz kendinizi. İşte böyle ortak hisleri paylaştığınız insanlarla e, diyaloğunuz gerçekten çok farklı oluyor. İşte dediğim gibi orada tanıştığım arkadaşlarımın benim için çok ayrı bir yeri var. Belki bir daha görmeyeceğim. Belki hiçbir zaman görmeyeceğim. Belki hani şu anda iletişim kurmamıza bile gerek yok aslında ama bizim orada bir bağımız oluştu. Beraber gittiğimiz bir yeri biz beraber keşfettik. O andaki duyguları biz beraber yaşadık. O yüzden gerçekten çok derin anlamı olan arkadaşlıklar benim için. E, tabii ki de şey yani en çok da hani yolda tanıştığınız insanlardan ziyade sizin gittiğiniz ülkelerdeki gördüğünüz farklı hayatlar, farklı kültürler, farklı yaşam tarzları oluyor. Bazen böyle hani dağda, işte bayırda internetin çekmediği bile köylere gidiyorsun. Oradaki insanları tanıyorsun, oradaki yaşamları görüyorsun ve de şeyi fark ediyorsun. İnsanlar mutlu, evet farklı bir yaşam yaşıyorlar. Senin yaşadığın tarzdan çok farklı ama mutlular insanlar. Yani mutlu olmak için aslında bazı şeylere gerek yok. Şunu yapınca mutlu olacaksın ya da çok paran olduğu zaman mutlu olacaksın ya da atıyorum son model iPhone olduğu zaman mutlu olacaksın gibi koşul yok. Mutlu, her zaman mutlu olabilirsin. Yani her koşulda mutlu olabilirsin. İşte seyahat etmek, yola çıkmak bu aslında. Yani sen böyle ufacık dünyana tıkılmışsın, işte ev iş arasında hani git gel falan, o küçücük dünyada sen onu biliyorsun bir tek ama dünyanın öbür ucunda nasıl insanlar var, nasıl yaşamlar var, nasıl acılar var, işte Kamboçya'daki gibi mesela. Yani sen onu okusan da, videoda izlesen de ya da bu anlattıklarımı hani ne kadar dinlesen de aslında Onu gidip gördüğünde yaşadığın şeyler, hissettiğin şeyler gerçekten çok farklı. Instagram'dan ve YouTube'dan çok fazla e, bu tarz yorum ve soru alıyorum. İşte ben de gezmek istiyorum, ben de o ülkeleri görmek istiyorum ama ama param yok, ama İngilizcem iyi değil, ama korkuyorum, ama tek başıma yapamam gibi sürekli böyle amalar, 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 amalar. Bahane bulmak isterseniz arkadaşlar her şey bir bahane. Yani bunu yapmamak için her şeyi bir bahane olarak sunabilirsiniz kendinize. Bu az maliyetli gezmek ya da gezerken e, bazı gönüllü işler yapmak veya ücretsiz konaklamalar yapmak mümkün. Ben bunu daha önceki videomda e, anlatmıştım zaten. O videomu izleyebilirsiniz isterseniz bunları nasıl yapabileceğinize dair. Yani benim amalarım yok muydu? Vardı tabii ki. Yani ben korkmadım mı? Hem de nasıl korktum yani. Şey, Tayland'a uçmadan önce mesela o akşam stresten uyuyamadım. Yani karnıma nasıl ağrılar girdi anlatamam size. Bu amalara rağmen hayalim için adım attım, yola çıktım. Bunu siz de yapabilirsiniz. Hiçbir şey, bakın hiçbir şey siz istedikten sonra imkansız değil. İnanır mısınız? Sadece size kalmış bir olay. Yani siz hayalinizi yapmak için e, adım atmaya cesaret ettiğiniz anda zaten hepsi böyle peş peşe arkasından geliyor. E, yolda zorluklar olmayacak mı? Olacak. Her şey mükemmel gidemez zaten. Siz bunları aştıktan sonra zaten daha da güzel olacak her şey. Bu Mevlana'nın sözünü hep böyle ara ara videolarımda ve blog yazılarımda e, kullanıyorum. Ama yani benim için çok anlamlı e, ve gerçek olan bir söz. Yola çık, yol zaten sana görünür. Yani sen bir adım at, o zaten arkasından görünecek. Yani sen o adımı atmazsan zaten yolu göremeyeceksin. Ne var önünde göremeyeceksin. Uf, yani biraz böyle bir iç dökmeli falan bu duygusallı bir video oldu. Yani umarım sizi biraz motive etmiştir de bu. Ama e, hani diyorum ya, o yaşanılan şeyler, o hisler, ben ne kadar anlatmaya çalışsam da o böyle kelimelere sığacak, bir yazıya, videoya sığacak şeyler değil. İşte bunun sizin kendiniz yaşamanız gerekiyor. Umarım bu konuda kendinize bir şans verirsiniz. altı ay Londra'da yaşarken Londra yaşam videoları, diğer altı ayda da gezerken de gezi vlogları çekiyorum. Bunlardan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Ee, görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Hindistan'ın her yerinde ama her yerinde, yani kumsalda, sokakta falan her yerde. Her yerde, her